Evet, görünüyor.
Çek, başladın mı?
Evet.
Kayış dağına ateş almadan gelince
Başımıza gelen
doğal imkanlarla ateş yakmanın yoluna bakıyoruz. Düşün taşın MacGyver misali ateş yakmanın yolunu bulduk. Elimizde bir adet sprey. Yağlı sprey.
Ay.
V D kırk da olur.
Aa.
Gazeteye sıktıktan sonra akünün artı ve eksi uçlarını şase yaptırarak ateş elde ediyoruz.
Ay ama eli yanmaz mı?
demir etmiş bakalım. Bak.
Biraz daha sprey.
Ellerini ısınsın, tamam mı? Tamam mı abi? Ayaklarını üşüyor mu?
Hadi.
Olsun, çorap da olur. Hı. Üşüyünce her şey. Heh.
Duman çıktı.
Ama ısın biraz şimdi.
Niye olmuyor?
Spreyin taze olması lazım.
Bir şey olmaz.
İşte.
Evet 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 evet. Ya. Yarı söndü.
Ben babama şöyle bakacağım. İçine kar girmesin dur şöyle.
Spreyin taze olması gerekiyor ki
O ne sprey baba? Evet, yanıyordu. Olmuyor. Hadi ya. Geri sönüyor.
yandı.
Yandı mı? Evet işte.
İşte ateş.
Ateş.
Ateş ailesi ateşi bu. Tamam dur. Daha, daha seni halledeyim. Ondan.
Hoppala, yayılıyor ateş.
Ellerim dondu benim bakalım. Dur bir dakika. Böyle çok ıslanırsan şimdi ayakların da donar, anladın mı?
Hı, çok güzel oluyor.